Bu e, bir tarafını anlatırken e, damak tadı ile ilgili bir şey söyledi e, Murat. Yani onu da unutmamak gerekir gibi geliyor bana. Yani nasıl telif edeceğiz bunları?
Evet,
Damak tadını saklamak lazım. Öbüründe bir düşman <laughs> olarak tanımlamak lazım. Yani.
işte damak tadı ve sofra, yani insanların bir arada yemesi.
Evet.
Ee, şimdi işte bu Yunanlı, Roma falan barbarları tanımlarken onlar yaşamak için yemek yiyorlar. Yani ısırıyorlar, koparıyorlar. Açlık bitince onlar için yemek de bitiyor. Ee, ama Yunan uygarlığı ki onlar işte barbarlara karşı uygar addediyorlar kendilerini, bir anlamı uygarlar çünkü yazıları var, müzikleri var, felsefeleri var. Ee, onunla birlikte sofraları da var. E, sofrada sade yemek değil yenilen bir yemek var, bir yemeğin lezzeti var, yemeğin tarifi var, değişik yemekler keşfetmek var ve artı sofra var, yani sofradaki sohbet var. Ve o sohbet ne kadar uzun sürerse o sofra o kadar daha kıymetli. Ee, ve sofra da sadece içkiden ibaret değil. Yani hatta e, bildiğiniz gibi yani işte bu sempozyum dedikleri, yani Yunan'da ilk önce yiyip içiyorlar, yiyorlar, ondan sonra içki faslı başlıyor.
Ha. Hı.
Ve bir konuk o sofrada ne kadar onurlandırılmak istiyorsa o sofra o kadar daha uzatılıyor. Ama şimdi bu uygarlık tanımı ise ki benim katıldığım bir uygarlık tanımı. Bir Dünya Sağlık Teşkilatı toplantısına gitmiştim yıllar önce. Başkan seçilen, bir hanım başkan seçilmişti. Dünya sağlığına en büyük tehdit sofranın bitmesinden dedi.
Ondan eminim. Yani çünkü
Çünkü artık yan yana değiliz. Ee, tek başımıza yiyoruz.
evet.
Bir şey ilave etmek istiyorum bana.
Zaten
O hale geldi ki yani bir uygarlık tanımında birlikte yemek yenirken ve sohbet varken, sofra varken, hal hatır sormak varken bugünün uygar ülkelerinden işte Birleşik Amerika Devletleri'ne geldik. bin dokuz yüzlerin ortalarına doğru yeni tür bir kafeterya yaptılar. Böyle giriyorsun dükkana, kafeterya bile değil. Horn and Hardart adında küçük küçük pencereler var, cam. İçindeki yemeği görüyorsun, para atıyorsun, yemek çıkıyor. Yani ısmarlarken bile konuşmuyorsun ve tek başına gidip oturuyorsun. Yani bir cemaat işiyken, topluluk işiyken şimdi çoğu insan artık şehirlerde yaşayan yemek pişirmesini unuttu. Bu mikrodalga fırınları falan koyuyorlar, hazır aldıkları. E, hatta işte bu yemek pişirme programları bir arkadaşım anlatmıştı. Selçuk Esenbel, Japonya'da. Adamlar emekli oluyor ve karılarına çok kötü muamele etmişler şey boyunca, evlilikleri boyunca. Emekli oluyorlar. Toplu paranın bir kısmını da karısı alıyor, kaçıyor. Adam boşuyor. Emekliler için özel yemek pişirme programları var.
Öğrenebilecekse o yaştan sonra veyahut da gidip sokakta tek başına yiyecek. Yani nereden nereye geldik? Uygarlığa doğru mu gidiyoruz yoksa yalnızlaşan bir şeyin parçası, bir megana makinenin parçası olan bir insana doğru mu gidiyoruz?
Ben bu damak tadına tekrar geleceğim. Ee, damak tadını düşündüğüm zaman on dokuzuncu yüzyıl ressamlarının sofra e, üzerindeki resimleri geliyor aklıma. Yani bu damak tadı, ondan sonra sofra, e, yemekten kâm almak ve aynı zamanda e, buluşmak, konuşmak vesaire. Sanıyorum ki e, benim şimdiye kadar görebildiğim en iyi yeri, bunun tavsif edildiği en iyi yer aslında on dokuzuncu yüzyıl burjuva sofrası ve burjuva sofrasının beraberinde getirdiği e, bir takım işte şeyler, e, kültürler, e, yemek ile ilgili bazı e, yeni kitapların yazılması on dokuzuncu yüzyılda. Bilmiyorum bu konuda e, senin görüşün.
Aslında evet. Birkaç aşaması var benim bildiğim. Yani Orta Çağ'a baktığımızda e, nicelik çok önemli. Yani bir yemek daveti yaptınız. E, ziyafet gibi bir şey. Burada en önemlisi e, kıyamet gibi şeyi sürmek ortaya. E, yani bugünkü koşullara göre yani adamı öldürecek bir e, miktar öne sürmek ve şeyler daha tabaklı, çanaklı bilmem ne bunlar bir hayli az gelişmiş.
Evet.
Hatta Orta Çağ'da bir e, ahbabınız seyrek de olsa yani de davet etse evinizi, evine e, kendi tahta kaşığınızı alıp gidiyorsunuz. E, <clears throat> orada olmayabilir. E, çatal daha yok. E, çatal on ikinci yüzyılda falan İtalya'da ilk olarak <clears throat> icat ediliyor. Hatta ilk işte çatal kullanmaya başladıklarında <clears throat> o zaman yazan bir papaz bunu böyle kullananların cehenneme gideceğine dair falan, her alışılmadık şeyde olduğu gibi. Sonra oradan yani İtalya bu şeyleri azaltan, yani artık e, Venedik, Cenova bunlar zenginleşmeye başlamışlar. Aynı zamanda rafinman başlamış, incelmeye başlamışlar. Bu böyle işte miktarlar falan filan bunları azaltıyorlar, daha yenilebilir. Önemli bir aşama daha şeye gelmeden on dokuzuncu yüzyıla ve burjuva sofrasına, belki şeyin tarihin <clears throat> gidişatına da uygun bir biçimde Avrupa için söylüyorum. <clears throat> on dördüncü Louis'nin Versailles'daki sofrası.
E, <clears throat> yani on dördüncü Louis'nin şöyle bir e, keskin zekası var. E, aristokrasiyi Paris'te topluyor. E, kendine siyasi bakımdan mesele çıkarabilecek aristokrasiyi sefahatla hareketsiz hale getirmek üzere. Bunun için öncelikle Versailles'ı her Allah'ın akşamı müthiş ziyafetler çekilen bir yer. Ama tabii sadece Versailles değil, Paris'te böyle. Onun için bu aristokratlar işte kumar parası, metres parası bilmem ne falan derken siyaset miyaset hak getire bir siyasi şey olmaktan, rakip olmaktan çıkıyorlar. Daha sonra işte bu eskofyelerle falan işte o burjuva sofrası dediğimiz şeye geliyoruz. İşte antreler, e, pièce de résistance'lar vesaire vesaireyle işte bugünkü bugünkü deyince tabii gene e, nouvelle cuisine, o da bir başka aşama, yani gene miktarı azaltan, işte o koyu sosları açan falan filan bir aşama, ama oraya gelene kadar e, klasik diyebileceğimiz e, bir şey, e, sofra adabıyla vesairesiyle e, mesela daha Erasmus zamanında işte demek ki geç Rönesans Erasmus e, adabı muaşeret kitabı yazıyor ve işte yemek yerken geğirmeyin falan gibi bazı şeyler <laughs> demek ki e, böyle şeyler de yaparak e, daha o tarihlerde yiyorlar ama işte yavaş yavaş bütün bunlar inceliyor vesaire ve e, tabii şey bir yandan e, Versailles'dan Burjuvazi'ye geçerken işte o tabakların değişmesi, üst üste konan tabaklar, yan yana dizilen şeyler, e, çatal bıçaklar, yani işte birinci fasıl için şunlar, işte çorba için kaşığımız duruyor. Bu tarafta tatlıya başladığımız zaman kullanacağımız aletler duruyor. Şöyle sağ yanımızda içeceğimiz şeylere göre bir beş altı tane kristal şey duruyor. E, bardak duruyor, işte beyaz şarap, kırmızı şarap vesaire. Yani böyle müthiş bir şey, bir her türlü bir zenginleşme.
Ki şimdi aklıma geldi, yani o burjuvazinin yemek yiyebilmesini garip bir şekilde tabii bildiğiniz gibi Fransız devrimine borçluyuz. Çünkü saray dağıtıldığında hmm. ve asilzadeler kaçtığında tabii hepsinin evinde işte bir ahçı var, yemek salonu var falan filan. E, devrim oluyor. Asilzadeler ya kelleyi kaybediyor veyahut da Fransa'dan kaçıyorlar. Ortalıkta bu kadar ahçı. Lokanta açıyorlar artık, patron yok. Lokanta açıyorlar. Devrimden önce galiba işte yüz yüz elli tane lokanta var şeyde.
Onlar da handır.
Onlar daha daha çok. Evet. Devrimden sonra bildiğimiz anlamda yani restoran üç yüz dört yüz bin falan böyle o boş ahçılar artık Kendi haklarıyla, emekleriyle para kazanmaya başlıyor. Bu sefer burjuvalar artık lokantalara akın ediyor.
Devrimin bir katkısı da şeydir. E, Hobsbawm'da okumuştum ben bunu. E, işte Paris küçük burjuvazisi, sankülotlar falan. E, tabii devrim bittikten sonra da o Paris küçük burjuvazisi son derece kuvvetli, yani dediğini yaptıran bir şey. İşte İngiltere falan daha erken kapitalizme geçiyorlar. İşte ekmekleri fabrikada yapmaya başlıyorlar. Hala da İngiltere'de o böyle hani paketinden çıkartırsınız dik duramaz, <laughs> e, berbat lezzetsiz ekmekler. Halbuki Paris küçük burjuvazisi fırınlarına evet. katiyen el sürdürtmüyor. Yani o Paris'in baget ekmeği dediğimiz şey gene şeyin e, devrimin sonraki yıllara bir armağanı olarak e, hala durabiliyor.
Evet, e, bunu hani Türkiye'de de e, bazı şey ekmekten aklıma geldi. E, eskiden mesela bir ekmek denen bir şey vardı Türkiye'de. Ekmek.
Hmm.
Onun tadı e, mükemmel bir tattı ve sıcak olduğu zaman tereyağlı ekmek, yani bu mükemmel bir şeydi.
Şey zamanları mı bu beyaz ekmek, siyah ekmek vardı.
Ekmek yok artık. Evet, evet.
Bir de francala vardı.
Francala vardı, bir de ekmek vardı.
Evet.
Şimdi her şey francala oldu.
Hmm.
Gene bir üstünlük emaresi falan gibi bir şey. Ekmek yok.
Yok.
Halbuki ekmeğin tadı bir muazzam bir şeydi. Yani böyle şeyler de kaybediyoruz.
Hı hı.
Ee, şey geç, zaman geçtikçe.
E İşte geleneğine sahip çıkmakla ilgili bir şey bu ara.
Evet.
Ekmek tabii, ekmek Türkiye'de temel besin olduğu için onun e, <clears throat> gördüğümüz o ekmeğin arkasında müthiş bir şey var. <clears throat> Arka plan var. Ne bileyim mesela atıyorum e, patates üreticileri lobisi durmadan hani baskı yapar. Mesela bir nokta işte yetmiş beş yerine bir nokta seksen beş patates unu. Çünkü o bütün Türkiye çapında öyle bir şey yapacaktır ki müthiş bir e, nicelik.
Hmm.
Onun için yani o konsun, bu konsun, bu konmasın vesaire bir kıyamet gibi bir sonunda dediğin o ekmekler ortadan, önce ekmekler bozuldu dedi ya şey Oktay Akbal.
Evet. Evet.
Evet. <clears throat>
Başka bir temel ihtiyaç da, yani ekmek kadar temel tabii, ilk yani insanın ilk yediği e, ana sütü. Yani ilk içtiği ana sütü.
Evet.
E, şimdi ben gene bu anti-emperyalist, anti-kapitalist tutumundan yemekle ilgili devam etmeye mecbur hissediyorum kendimi. Çünkü orada da bu önceden işte bu katıldığım Dünya Sağlık Teşkilatı toplantısında bir madde onaylandı. Ee, ve bir tek Amerika aleyhte oy verdi. Dünya kabul etti. Özgür ticarete karşıdır diyor. O da bazı şirketler, süt tozu yapan şirketler, Kadınları ana sütünden vazgeçirmek için yoksul ülkelerde yapmadıkları cambazlık yok. Yani hmm. reklamlar, satıcıları doktor gibi gezdiriyorlar falan. <laughs> Bedava numuneler. Kadın azıcık bedava numune alınca ana sütünden kesiliyor. Ana sütünden kesilince bunu almaya mecbur kalıyor. Bunu almaya mecbur kalınca parası yetmediği için suyla karıştırıyor. Suyla karıştırınca çocuğun besini daha az. Sular pis, ölümlere yol açıyor. E, bir doğum kontrol şeyi kadının emzirirken başka hamile kalamıyor başka çocuklara. E, nüfus oranı artıyor vesaire. Her yıl UNICEF'in raporlarına göre belki bir buçuk iki milyon çocuk ölüyor. Ve tabii evet, ki şey de ilave etmek lazım. O kutunun üstünde de böyle mavi gözlü falan sarışın böyle güçlü bir insan var. <laughs>
Evet. E, bir de bu e, şey genetiği değiştirilmiş olan e, gıdalar maddesi var. E, bunun hakkında e, ne dersin? E, Türkiye'de yani büyük bir bas savaş oldu bu konularda da. E, savaş hala kazanılmadı galiba.
Değil. Yani o konuda duyarlılık çok az. Ve yani besin bağımsızlığının dünyadan, yani ülkelerden gitmesi, topluluklardan gitmesi ve çok uluslu şirketlerin tekeline geçmesi savaştan daha büyük bir tehlike. Çünkü gıdayla o ülkeyi, o nüfusu e, denetim altına alabilecek bunlar. Veyahut da kar uğruna denetim altına alacak ve o kar demek kötü beslenme demek olabilir, ölüm olabilir.
Evet.
Yani Türkiye'de bununla uğraşacağına, yani gıdasını koruyacağına, çünkü gıda ithal eden bir ülke olmaya başladı Türkiye. Yani bu on iki Eylül'ün ekonomi politikasıyla işte Friedman Okulu, gene Chicago vesaire, serbest pazar, işte et nerede ucuzsa, tahıl nerede ucuzsa Türkiye kendi hikayesini yetiştirmiyor. Ve yetiştirmeyince bağımlı kalıyor tabii. Şimdi milli yemek, fasulye işte hepsi dışarıdan geliyor. Ama öbür taraftan nükleer enerjiye yatırım yapmak istiyor Türkiye. Bu enerjiyi alıp ne yapacak gıdası yoksa, yani kendi, kendini besleyemiyorsa.
Evet, yeni bir şey de çıktı. Yani bilginin kendi kendini bazen naksettiğini e, anlatan slow food diye, değil mi, bir şey çıktı.